İtfaiye filosu güçlendirildi. Vali Karaloğlu:“Diyarbakır'ımızda itfaiye teşkilatımızı önemsiyoruz. İtfaiye teşkilatımızın hem insan kaynağı bakımından hem araç gereç bakımından güçlenmesi, yenilenmesi, tazelenmesi ile ilgili yeni projeler üretiyoruz." Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı, 6 yeni araç alarak filosunu güçlendirdi. İtfaiye Kayapınar Şubesi'nde düzenlenen araç tanıtım programda konuşan Vali Münir Karaloğlu, itfaiyenin 07/24 esasıyla 365 gün göreve hazır ve nazır beklemek mecburiyetinde olan bir teşkilat olduğunu söyledi. İtfaiyenin ihtiyaç anından insanların anında yardımına koşan, can ve mal güvenliğini koruyan önemli bir kurum olduğunu belirten Karaloğlu, bu nedenle itfaiye teşkilatının hem insan kaynağı hem de araç bakımından güçlenmesini önemsediklerini ifade etti. 2021 yılı içerisinde 75 genci KPSS sınavı ile itfaiye teşkilatına dahil ettiklerini dile getiren Karaloğlu, şöyle konuştu.
Sadece itfaiye ile ilgili değil. Biz onları afetin her türünde yetiştirmeye gayret ediyoruz. Özellikle genç itfaiyecilerimizi istiyoruz ki mutlaka bir konuda uzman olsun. Ya dağcı olsun, ya sualtı sporlarında uzman olsun, ya da arama kurtarmada gerçekten aranan insan olsun. Bu konuda bu genç arkadaşlarımıza yeteneklerine, ilgilerine göre de ilave eğitimler veriyoruz. Allah'a hamdolsun. Ülke olarak, millet olarak afet karşısında, herhangi bir sorun karşısında kenetlenmeyi bilen, yardımlaşmayı becerebilen bir milletiz. Bu bizim en önemli özelliğimiz. Allah'a ne kadar hamd edecek az. Afetlerde de ülke olarak, millet olarak hem kenetlendik, hem yardımlaştık, hem afeti yönetmede, hem de afet sonrasında yeniden afet bölgelerinin hayatlarının normalleşmesi noktasında biz de elimizden geleni Diyarbakır olarak, Diyarbakır Valiliği, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak biz de elimizden geleni yaptık. İmkanımız vardı. İmkanımızı insanımızla paylaşmaktan keyif aldık Diyarbakır olarak. Bu Diyarbakır halkının da yüce gönüllülüğünü gösterir aynı zamanda. İnşallah 2022 yılında da farklı projelerle Diyarbakır'da vatandaşımızın refahını yükseltmek, vatandaşımızın yaşamını kolaylaştırmak için Bütün ekibimle, kamuda, özel sektörde, belediyelerde, bütün ekibimizle inşallah Diyarbakır'ı daha yaşanılabilir, daha müreffeh bir şehir yapmak üzere gece gündüz çalışacağımıza buradan sizin huzurunuza söz veriyoruz. Rabbim işimizi kolay kılsın. Ama asıl olan Rabbim inşallah 2022 yılında da bizim şehrimizde kazanmış olduğumuz bu huzur ve güven ortamını devam etmemizi de bize sağlasın. 2022 yılı buna da vesile olsun diye temenni ediyorum.
2021 yılını itfaiyeci duasıyla kapattılar. İtfaiyeciler yeni araçları teslim alınırken, itfaiyeci duası okuyarak hayırlı olması dileklerinde bulundu. İtfaiyeciler 2021 yılını itfaiyeci duasıyla kapattı. İtfaiye Daire Başkanlığı 3 yangın söndürme arazözü, 2 tane 32 metre merdivenli araç ve bir dar alan arazözü olmak üzere 6 yeni araçla beraber filosundaki araç sayısını 60'a çıkardı. Yıl içerisinde 27 yangın söndürme aracının üst ekipman yenileme çalışması tamamlandı. Programda AK Parti Diyarbakır Milletvekili Oya Eronat ve İtfaiye Daire Başkanı Veysel Yiğit'in de konuşma yaptı. Törene AK Parti Diyarbakır Milletvekili Ebubekir Bal, AK Parti MKYK üyesi Alaattin Parlak, Kayapınar Kaymakamı Ünal Koç, Sur Kaymakamı Abdullah Çiftçi ve Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu katıldı.
Amin. Amin. Allah'ım. Tehlikeye düşmüş olan her bir canlının, özellikle küçük bir çocuk, ya da yaşlı birinin imdadına, geç kalmadan yetişebilmemiz için bizlere güç ver. Pirimiz İbrahim Aleyhisselam'ı yangından koruduğun ilahi emrin sırlarına bizlere dahil eyle.